Kentinin kale duvarları var. Onları oradan uzaktan biraz görme imkanımız olacak. Bir de buradaki şey, bu Şahindere Kanyonu yirmi yedi kilometre Kaz Dağları'nın arka tarafından başlıyor. yirmi yedi kilometre. Şimdi burası Şahindere Kanyonu'nun girişi oluyor. Bu kanyon bu bölgenin ekosistemi açısından çok önemli bir kanyondur. Mikroklima etkisinden kaynaklı olarak da buradaki hava akışlarını düzenlemektedir. Oksijeni aşağıya taşımakta, denizdeki iyotlu havayı da ondan kaynaklı olarak da buraya özellikle herhangi bir yerleşim alanına yakın olduğu için işte akciğer, solunum yolları, çeşitli hastalıkları olan insanlar buranın havasından kaynaklı olarak gelip burada adeta doğal bir terapiye tabi tutuluyorlar. Bunun e, hava akımını damarlarını falan açığa çıkarıyor.
O kadar mutlu oldum ki ben bu suyu görünce. Çünkü biz hep böyle kötü kirli suları çekiyoruz ya.
Bu dupdurudur buranın suyu.
<chuckles> Evet.
Evet, şimdi Şahin Deresi'nin kenarına indik. Suyun hemen yanındayız. Ayağımızın altında kedi. Hemen yan tarafında da ördekler var ve bu su böyle kanyon halinde ileriye doğru uzayıp gidiyor.
Evet.
Şimdi yanımızda bir dostumuz var. Hemen kendisini tanıyalım.
İsmim Ayhan Acar. on yıldır Kaz Dağları'nda yaşıyorum. Yaz kış devamlı kalıyorum. Ankara'da uzun yıllar işçilik yaptıktan sonra buraya gelip yerleştim. Bu on yıldır Kaz Dağları'nda geziyorum. Kaz Dağları'nı yaşamaya, hissetmeye çalışıyorum.
Evet.
Böyle.
Biz Ayhan Hoca'yla eskiden tanışıyoruz. Tabii bu ekoloji mücadelesinin içerisinde olan insanlarla bir yerde mutlaka buluşuyorsunuz. Ve Ayhan Hoca'yla da Ekoloji Birliği'nin kuruluş sürecinde ve sonraki süreçlerinde birçok yerde birlikte olduk. Şimdi son dönemde de Ayhan Hoca Kaz Dağı'nda hakikaten çok güzel yerleri geziyor ve bizi de kıskandırıyor. <laughs> Ee, şimdi bulunduğumuz yer ama çok özel yerlerden birisi Kaz Dağı'ndaki Şahin Deresi.
Evet.
Biraz bu dereden bahseder misiniz, kanyondan?
Şimdi bu Şahindere Deresi e, yaklaşık yirmi yedi kilometre iç kısma derinliği olan bir kanyondan oluşuyor. Hı hı. Türkmenlerin ilk kez Kaz Dağları'na gelip yerleştikleri Düden Yaylası var. Evet. Buradan yirmi yedi kilometre yukarıda o Düden Yaylası'ndan başlayıp yüzlerce dereden su toplayarak e, denize kadar ulaşıyor. Bu yüzlerce dereden su topladığı yer kanyon içerisinde. Burada aynı zamanda hem Kaz Dağları'nın e, mikroklima etkisi açısından, ekosistemi açısından hem de aslında dünyadaki mikroklima etkisi açısından çok önemli bir yere sahip. Hı hı. Şöyle ki bu kanyon denizde oluşan iyotlu havayı bir baca görevi görerek dağlara taşıyor. Dağlarda oluşan temiz oksijen havasını da denize taşıyor. Evet. Böyle bir sirkülasyon görevi görüyor. Bunu en çıplak gözle e, buraya nefes almaya geldiğimizde adeta oksijeni hissedebiliyoruz. Dağlara çıktığımızda da bunu görebiliyoruz hocam. Nedir bu? Burada altı yüz yedi yüz rakıma kadar zeytin ağaçlarından oluşuyor. altı yüz yedi yüz rakımdan sonra dokuz yüz bin rakıma kadar kızılçam ormanlarından oluşuyor. Ondan sonra karaçam ve meşe ormanlıkları başlıyor. Kaz Dağları'nın arka planına gittikçe biyoçeşitliliği daha da artıyor. İşte göknar ormanları, kayın ormanları çeşitliliği daha da artıyor. Yukarıda o meşe ormanlarına gittiğimizde buradaki oksijen yapısının oralardaki etkisini çıplak gözle görebiliyoruz. Ne oluyor bu? O meşe ağaçlarının her tarafında böyle üzüm salkımı gibi her tarafını sarmalamış yosunlar vardır. Evet, Bu yosunlar tamamen aslında hiçbir çevresel etkinin kirletici, olumsuz bir çevresel etkinin olmadığı, tamamen temiz oksijenin e, biçimlendirdiği hava akımından kaynaklı olarak ortaya çıkıyor. Doğal olarak bu kanyon yirmi yedi kilometre dedim ama altı yüz otuz metre en derin olan yeri altı yüz otuz metre, iki yakanın birbirine en uzak olduğu alanda yedi yüz yirmi metredir. Böyle de zorlu bir kanyondur. Türkiye'nin de bildiğim kadarıyla en muhteşem on kanyonundan birini oluşturmaktadır.
Böyle gidiliyor değil mi hocam? Bu kanyon buradan mı giriliyor? Başka giriş var mı kanyona?
Bu, bu kanyondan girersiniz, dağcılar, özel profesyonel ekipler bu kanyon içinden yürüyebiliyorlar. Ama amatörce böyle bir şeye kalktığınızda bunu ekipman lazım, profesyonel olmanız lazım.
Ekipman lazım yani.
Yoksa bunu hayatınızla ödersiniz. Evet. Bunu deneyen birçok kişi e, ölümle sonuçlanmış e, sonuçlara sebep oldular.
Tehlikeli de yani.
Ki e, Yaz döneminde ancak bir de kanyonun içinden gidebilirsiniz. Yani kış döneminde gitme şansınız hiç yok. Yazın o kısıtlı kaynak suyu aktığı için o suyun içinde yürüyerek yol alabiliyorsunuz.
Yani bu mevsimde şimdi ocağın sonlarına geldik. Bu mevsimde gidilmez.
Gidemezsiniz. Çünkü doğrudan hem üşürsünüz, yani e, soğuktan donarsınız, hem de gitme şansınız yok hocam.
Soğuk, soğuktur. Su da çok e, temiz görünüyor, berrak görünüyor. İçilebilir su değil mi bu?
Kesinlikle biz bir suyu doğrudan tüketebiliyoruz hiçbir işleme tabi tutmadan. Çünkü yukarısında çıktığı kaynaktan itibaren buraya gelene kadar çevresel kirletici hiçbir etki olmayan, kirecin hemen hemen sıfır olduğu bir su akışıdır bu. Böyle de bir özelliğe sahiptir.
Evet. Yani Kazdağı'na boşuna bin pınarlı ida denmiyor işte. Bin pınarın bu nehri oluşturması gibi Kazdağ'ın birçok yerinde böyle nehirler, dereler, pınarlar var.
Aslında hocam bin pınarlı derken bunu bir genelleme yapmışlar. Emin olun sadece burada bir kanyonu besleyen bile binlerce pınar var.
Çok çok daha büyük.
Yani çok daha, yani örneğin bu Şahindere Kanyonu'nu, örneğin Zeytinlik Vadisi'ni, çayını, örneğin Darıdere, Gürleyik Şelalesi'ni girip içine baktığınızda Sarı Kızı falan, yani her dereyi besleyen binlerce dere, şey, kan, şey, be, su kaynağı var.
Evet. Sarı kızı yukarıda.
Böyle bir özelliğe sahip. Aynı zamanda buranın e, bitki örtüsü, florası, faunası açısından da Türkiye'nin e, ekosistemi açısından da, su yapısı açısından da birlikte en önemli yerlerden birine sahip. Ama tabii günümüzde buraların yüzde yetmiş dokuzunun maden sahası ilan edilmesi ve burada çok ciddi anlamda hani ahşap, orman ham madde ihtiyacını karşılamak için Kaz Dağları'ndan kesilen orman ağaçları aslında burada ekosisteme de çok ciddi zararlar veriyor. Biz bunu dağlarda yaptığımız gezilerde sık sık karşılaşıyoruz. Evet. Yani bu bir gençleştirme veya seyreltme değil, tamamen dip kesim yapılarak ağaç ham madde ihtiyacını karşılamak için kesilen ormanlar var. Gencecik ağaçlardan ibaret.
Evet. Ya Kaz Dağı zaten hani Türkiye'nin e, ve dünyanın da aslında gen merkezlerinden birisi. E, buna dair çeşitli tabelalar görmek de mümkün. Dediğiniz gibi çok zengin bir biyoçeşitlilik e, var. Endemik e, çok e, flora faunasında endemik bitkiler ve hayvanlar e, olduğu bir yer.
Evet.
Ama maalesef e, birçok yerinde gerek işte bu madenler, gerek rüzgar enerji santralleri ve şimdi güneş de başladı sanırım.
Evet.
Gün, e, GES'lerde e, ruhsatlandırılmış ve bu projelerle de tahrip edilen e, dağlarımızdan birisi maalesef.
Bir bölge. Evet.
E, peki siz şeyi gözlemlediniz mi hocam? Son olarak ondan bahsedeyim. Şimdi küresel ısınma e, faktörü önümüzde, gerçeğimiz. Bu sularda bir azalma e, Görülüyor mu bu dağda da?
E şimdi önce şunu da belirttim. E, buranın bitki örtüsüne değindiniz. O konuda da burada yaklaşık tespit edilmiş dokuz yüz çeşit, dokuz yüz otuz çeşit bitki türü var.
Evet.
kırk iki kırk üç çeşit de endemik bitki türü var. Ama ben eminim ki on yıldır Kaz Dağları'nda gezen biri olarak tanık olduğum şeyleri söyleyeyim. E, buranın bitki örtüsünü sadece bir iki defa taramayla tespit edemezsiniz. Çünkü bir bölgeye bugün gittiğinizde orada sizi bir bitki türü karşılar. Bir ay sonra gittiğinizde orada başka bitki türleri çıkar.
Başka bir mevsim olarak da değil.
Mevsim olarak da şey olarak da yani onun için devamlı tarama yapmanız gerekiyor. Bir de buranın evrim süreci devam ettiği için Kaz Dağları'nın burada devamlı yeni bitki türlerinin de eşeyleme usulüyle ortaya çıkma potansiyeli de çok yüksek.
Bulunuyor da daha geçtiğimiz yıllarda yani ilk defa bu bölgede yetişen ve dünyada literatüre giren yeni yeni bitkiler bulundu.
Hocam şunu diyeyim, ben Kaz Dağları'nda yaptığım gezilerde bitki taramaları da yapıyorum. Mevsiminde çıkıyorum, bunları görüntülüyorum. Bu görüntülediğim e, bitki türlerini gelip burada bu konuda araştırma yapan akademisyen arkadaşlar var. Bunlarla paylaştığımda ya bunu nerede gördün, nerede buldun, bu neredeydi diye bana soruyorlar.
Evet.
Yani çünkü yaptığım gezilerde biraz iç kısımlarına girdiğinizde size adeta bir e, bambaşka bir dünya karşılıyor. E, tabii e, sorunuza gelecek olursak Özer Hocam, şimdi buradaki e, bu iklim değişikliği ve küresel ısınmayla birlikte buradaki aslında yaz döneminde, ilkbahar ve yaz dönemlerinde burada suların artık alabildiğine azaldığını, kaynak sularının azaldığını, birçok derenin kuruduğunu, hatta hayvanların bile yukarıda yaşayan canlıların bile su kaynakları bulmakta güçlük çektiği dönemleri yaşıyoruz. Bunun bir somut örneği şöyle diyebilirim. Türkiye'nin en muhteşem barajlarından olan Bayramiç Barajı, coğrafi konumu, iklimsel konumu, bitki örtüsü yapısıyla hakikaten muhteşem bir barajdır. Ki Kaz Dağları'nın kuzey yamacından akan sularla beslenen bir barajdır. Ee, örneğin bu sene hemen hemen kuruma noktasına geldi. Yaz döneminde su diye bir şey kalmamıştı. Bu sene e, yağmur yağışlarının çok yoğun olması ve kar da yağması kış döneminde barajı tekrar eski havasına getirdi ama yaz döneminde burada o binlerce dediğimiz pınarların hepsi kurumakta, adeta toprak çatlamakta ve e, bunu e, çıplak gözle de görebiliyoruz hocam.
Bayramiç Barajı'nın dolduğuna dair haberleri biz de sevinerek geçtiğimiz günlerde öğrendik. Gerçekten susuzluğun, kuraklığın ve küresel ısınmanın son derece yoğun olarak hissedilmeye başladığı bir dönemde bu bölge açısından yaşamsal önemde bir su yeri, su deposu.
Evet.
Ee, ama o Bayramiç Barajı'nın hemen yanında da biliyorsunuz çok yakın bir konumda maden işletmesi için ruhsat alınmış durumda.
Maden ocağı.
Cengiz Holding, Kalla, e, bakır ve altın işletmesi o bölgeye çok yakın.
Evet.
Barajı kirletme potansiyeli var. O bölgedeki su kaynaklarına ciddi ve orman varlığına da aslında ciddi zararlar verecek bir maden projesi. Kazdağ'ın farklı yerlerindeki maden projeleri gibi. Bu bölgenin, Kazdağ'ın gözümüz gibi korunması gerekirken sadece Türkiye'ye ait değil, bütün dünya açısından korunması gereken bir yer olmasına rağmen işte siz de dediniz yüzde altmış yetmişleri aşan bir oranda maden işletmeleri ve enerji.
Evet.
Şimdi Yarımada'nın diğer kısımlarda termik santraller vesaire parsellenmiş durumda. Böyle bir enerji ve maden politikası ile maalesef çok ciddi zararlar görüyor Kaz Dağı.
Şimdi şöyle hocam, şimdi özellikle ben e, bu Kaz Dağları'nda yaptığım gezilerde, kuzey yamaçlarında ben bu bölgelerdeki üretim çeşitliliği, tarım ürünleri ve hayvancılık açısından, hayvansal ürünler ve yan ürünler açısından e, ben buranın, bu bölgenin Amik Ovası diye ben burayı tanımlıyorum. Bereketli Hilal diye. Nedir bu? Arka tarafta Kalkım, Akçakoyun, kuzey tarafında Yenice, oradan geçiyorsunuz e, Bayramiç, e, Truva, oradan e, işte o bölgeyi gezdiğinizde Asos, evet, bu bölgeyi gezdiğimizde bura hem meyve sebze açısından hem hayvancılık açısından hem de biyoçeşitlilik açısından eşi benzeri olmayan bir bölge.
Kuzey tarafları. Asos geliyorsunuz bu tarafa doğru.
Yapılan araştırmalarda, bilim insanlarının yaptıkları araştırmalarda burada tamamen geleneksel yöntemlerle üretilen ürün çeşitliliği ve oradan elde edilen gelir yaklaşık on altı on yedi milyar liralık bir gelir elde ediliyor. Bu devlet destekli daha planlı bir ekonomiyle yapılsa bunun yirmi beş otuz milyar liraya çıkacak bir katma değer üreteceğine dair bilim insanları böyle bir referans veriyorlar ki maden ocaklarının hepsini faaliyete dahi geçirip oradan tam verimlilik e, tırnak içinde söylüyorum sağlasalar bile aslında böyle bir kaynak sağlamıyor bu ülkeye.
Evet.
Ama maden ocaklarının çevre üzerinde yaratacağı yıkıcı etki bu bölgenin, bu bereketli hilal dediğim bu coğrafyanın zaman içerisinde yok oluşuna sebep olacak. Bugün işte e, Çan, Biga, Karabiga tarafında muhteşem bir üretim kapasitesi varken meyve sebze açısından bugün gittiğinizde Çan'da özellikle artık çocukların e, dışkılarından asbest e, tespit ediliyor. Uludağ Üniversitesi'ne kanser tedavisi için her ay iki ayda bir insanlar minibüslerle taşınıyor. Evet. Ve orada tamamen yeraltı suları kirlenmiş, e, tamamen e, zehirlenmiş ve artık ya oralarda canlı yaşam alanı kalmamış diyebiliriz.
Evet. Maalesef evet, yani dediğiniz gibi bu bölgede yapılan madencilik ve enerji projelerinin çevresel etkileri bu bölgede yaşayan canlılara ve insanlara e, olumsuz sağlık e, faktörleri olarak Geri dönüyor. Kanserler, artan diğer hastalıklar vesaire.
Evet.
Bölgenin ekonomisi ve tarımıyla ilgili araştırmalar var. Yine e, Murat Türkeş, bu bölgede yaşayan, Çanakkale'de yaşayan, bu bölgedeki çok ciddi araştırmalar var ve e, burada adını e, saygıyla anacağımız, e, geçtiğimiz yıllarda kaybettik.
Evet.
Telat Türk, e, Telat Koç Hoca da e, Kaz Dağı'nın hem korunması açısından hem de bilimsel varlıklarının tespiti ve raporlanması açısından da son derece önemli çalışmalar yaptılar. Hocam çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Şey için de bir söyleyeyim. Şimdi e, Türkiye zeytinyağı, zeytin ve zeytinyağı üretimi açısından dünyada dört ülkeden biri. Yani Akdeniz havzasında olan ülkelerden biri. Fakat Altınoluk'un özellikle Kaz Dağları'nın zeytin ve zeytinyağını özellikle diğer yerlerden ayıran en temel özelliği buradaki zeytin ağaçlarının yaşlı olmasından kaynaklı olarak o zeytinyağına kattığı kalite. Bir de e, buradaki zeytin ağaçları yamaç, e, dağın yamaçlarında olduğu için gene buranın mikroklima etkisinden kaynaklı olarak da o zeytinyağının nefasetine, aromatik tadına ve kalitesine ayrı bir özellik katıyor.
Denizin nemini de alıyor. Deniz de yakın buraya şimdi.
Denizin nemini de alıyor. Çünkü evet, burası tamamen doğal bir zeytin üretim alanı. Yani endüstriyel amaçlı dikilmiş ağaçlar değil. Hı hı. Ve çevresel etki olmadığı için de adeta yani Türkiye'nin neresinden zeytinyağı alırsanız alın hiçbir şekilde bu körfezin zeytinyağı kalitesini tutmaz. Çünkü hiçbir yerde böyle bir mikroklima etkisi yoktur.
Evet.
Özer Hocam, sizin de bildiğiniz gibi işte Aydın'da o zeytin ağaçlarının içindeki jeotermal santrallerin oradaki incir ve üzüm, üzüm, incir ve e, zeytin üzerindeki yıkıcı etkisini yakinen biliyorsunuz.
Etkileri tabii. Zeytin.
Evet, evet. Burada henüz böyle bir şey yok. Ondan dolayı bugün buradaki zeytinyağının yaklaşık beş litresi bundan bir yıl önce dört yüz elli beş yüz lira iken bugün iki bin beş yüz liraya çıkmış evet. durumda ve bulunmuyor. Evet hocam.
Evet hocam çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, var olun hocam.
Sağ olun hocam.
Siz yürüyün.
Kale duvarları şöyle iki kilometre şöyle yapıldığını görelim.
Evet.
Bu dağ başta o kalenin içinden geçip ulaşabiliyorsunuz. Ee, burada Türkiye'nin en yaşam salonu şeyler var, mezarlar var. En büyük hoca hocalar çimentoyla burada kanyon yapıyorlar. Yeri burası.
Oo.